Ben de yardım edeyim.
Nasıl? Yemeği beğendiniz mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Uzun zamandır bu kadar keyifli yemek yememiştim. Sen bana iyi geldin Cennet. Sanki unuttuğum bir şey hatırlattın bana.
Oo, masalar kurulmuş. Maşallah keyfiniz yerinde.
Kemal amca evin tadilatını yapıyorduk, yemek molası verdik. Yani evi eski haline getireceğiz, merak etmeyin.
Hele bir yapmayın. Hepsinin parasını alırım. Zaten kira vermiyorsunuz. Bir de bunların masrafıyla mı uğraşacağım?
Nasıl ya, biz kirayı verdik.
Neyi verdiniz? Babaannen 2 aydır oyalıyor beni. Haberin yok mu? Kiranızı verdiniz verdiniz. Yoksa...
Amca bir gelir misin ya? Bir gel, bir gel. Gel bir gel. Gel bir saniye Cennet, gel gel. <sighs> Şimdi biz bunu ikimiz seninle çözeriz. Sen merak etme, sıkma canını. Sen şunu al. Bir de say istersen. Yeterli mi değil mi bir bak.
Sen kimsin?
Ben Cennet'in patronuyum. Cennet de bizim şirketimizin iyi mimarlarından bir tanesi.
Eyvallah. Hadi ben sizi tutmayayım. Kolay gelsin.
Selim Bey, hiç gerek yoktu. Hallederdik biz.
Ne önemi var Cennet bunca işin arasında? Bir de bununla mı uğraşacaktık? Nasıl olsa şirkete geleceksin, maaşından keserim en kötü.
Selim Bey, size bu konuda ümit vermek istemiyorum. Daha önce söylediğim gibi benim şirkete dönmek gibi bir niyetim yok.
Ben de senin bu isteğini kabul etmiyorum. Tamam. Yarın şirkette görüşeceğiz ve o projeyi bitireceğiz. Konu kapanmıştır. Şimdi sofrayı toplayacağız.